Dinle spor, hani dinle devlet işlerini ayıran bir madde vardır, laiklik. Ama dünya genelinde de maalesef bu tarz artık Alev Hanım da dediği gibi bir şeyler birbirine karışmış vaziyette. Yani din niye bu kadar çok sporun içine alet ediliyor dünya genelinde de, Fransa gibi bir ülkede de? Sizin bu uygulamaya bakış açınız nasıl?
Tabii ya, bütün kimlik meseleleri, bütün kimliğinizi nasıl tanımladığınız, nasıl dışarı yansıttığınız, ifade ettiğinizle ilgili her şey ki bunun içine inanç girebilir, cinsel kimlik girebilir, etnik kökenle ilgili bazı şeyler girebilir.
Hı hı.
Yani neyse o kimlik veyahut da sadece görüntüsel olarak bir tür bir şeyi benimsiyorsunuz. Saçlarınızın pembe olmasını, yeşil olmasını vesaire ya da neyse yani o neyse kimliğinizi ortaya koymak istediğiniz. Ben şuyum, aykırıyım veya değilim veyahut da böyleyim. Bunu yansıtmak için ne yapıyorsanız bunun sizin yaptığınız işle, meslek, işte kariyer vesaire toplumdaki neyle iştigal ediyorsanız onunla bir bağlantısının kurulmaması gerekiyor. Biraz gözlerimizi kapatarak yaklaşmamız lazım herhalde her şeye. Ve insanları da böyle yargılamamamız lazım. Yani sonuçta bu konular politize edildi. Son yıllarda yapılmaya başlandı bu. Bu daha önceden bu kadar mesele edilen, ön plana çıkartılan durumlar değillerdi.
Değildi gerçekten.
Mesela yani işte bu LGBT konusu toplumlarda her zaman yaşam tarzı olarak, kimlik olarak bu kişiler vardı. Türkiye'de de vardı. Türkiye'de birdenbire böyle yeni bir gökten zembille inmiş durumlar değil. Bu her zaman vardı. Hatta Türkiye'de çok ön plana çıkan bir takım isimler de sanat dünyasında olsun vesaire bu kimlikle yaşıyorlardı. Ne zaman ki bu işler politize edilmeye başlandı ki enteresan biçimde bunu politize edenler de özellikle Müslüman dünyasından vesaire değil, orada ayrı bir şekilde politize edilebilir ama popülist sağ politikacılar özellikle bunları gündeme getirdi ve Hristiyanlık değerleri üzerinden getirdiler. Ama nedense bunlar bir şekilde çok büyük bir konu, bir altın madeni gibi benimsendi. Türkiye'de de bu böyle. Türkiye'de de öyle bir noktaya geldik artık Birleşmiş Milletler'de, Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde Türkiye'yi temsilen giden heyet, herhalde hiç kimsenin bu konuda bilgisi yok. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerini sembolize eden renkleri, ki işte onlar da gökkuşağı renkleri gibi ama tam gökkuşağı renkleri de değil, biraz daha farklı. Bunları o hep hedeflerin her birini sembolize eden renkleri işte LGBT bayrağı olarak algılamışlar, gökkuşağı sembolü olarak algılamışlar özellikle bu gibi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuda açıklama yaptı malum orada. Bunu konu etti.
Şimdi yani bu noktada olmaması lazım Türkiye'nin de, ama Fransa'nın da tabii ki işte burkadan vesaireye birçok şey aslında Müslümanlıkla ilgili Müslüman kadınların giydiği şeyler yasaklanıyorlar. O da ayrı bir ekstrem olarak karşımıza çıkıyor. Ve uçlar birbirini beslemeye başlıyor. Mesele bu. Karşılıklı işte radikal bu konuları politize eden ve o kadar küreselleşmeyle ilgili sorunlarımız da var ki. Yani Türkiye'deki çok ağır sorunlar, yani küreselleştirilecek meseleler varsa bunlar olmamalı. Göçle ilgili sorunlar var, ekonomik eşitsizlikle ilgili sorunlar var, iklim krizi var. Bunların hepsi tek bir ülkenin tek başına çözeceği şeyler değildir. Kolektif biçimde bir örgütlenmeyle çözülebilir, ülkeler arası dayanışmayla çözülebilir ama bu yapılmıyor. Hem ülkeler arasında kutuplaşma için hem de ülkeler içinde kutuplaşma için bu gibi meseleler kullanılıyor ve biz asıl konularımızı, meselelerimizi o arada unutmuş oluyoruz, unutturulmuş oluyoruz. Bunu da özellikle yapan politikacılar var, kullanan, özellikle iktidara gelmek veya iktidarda kalmak için.